Kaslı aksolotlulardan ekranda çıkıp duran reklamlara karşınızda Minecraft'ta en saçma yasaklı modları test ettim. Daha fazla bu tarz içerik için aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yeni video attığımda ilk siz haberdar olursunuz. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan bir like atabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmında beş yüz tane premium verdiğimiz çekilişimiz var. Gidip forumdan katılabilirsiniz. Çekilişe katılmak için abone olmanız ve videoya yorum yapmanız yeterli. İyi seyirler. İlk modumuzun ismi Çirkin Koyun. Bu modun isminin neden böyle olduğunu şimdi anlayacaksınız. Çünkü buraya koyduğum zaman göreceksiniz ki bu koyun diğer koyunlardan birazcık daha farklı. Ne gibi farkı var? Bence çoğunuz anladı ama hala anlamayanlar için bu Minecraft'ın yeni filminin fragmanındaki koyunun tamamen aynısı. Yani filmin fragmanında gerçekten bayağı kötü bulmuştuk ama oyunda eklenince daha da kötü olduğunu anlamış olduk ki aslında bildiğiniz normal bir pembe koyundan pek de bir farkı yok. Tek farkı daha çirkin olması. <laughs> Bu ne oğlum? Sıradaki saçma şeyimiz ise birazcık daha mod değil de texture pack. Hala anlamadıysanız bu gördüğünüz şey bir koyun değil. Bu gördüğünüz şey bir tavuk ve bu gördüğünüz şey de bir inek. Bu gördüğünüz domuz ve bu gördüğünüz de lama. <laughs> Yani tam olarak hala anlamadıysanız bu texture pack oyundaki tüm mobları bu şekilde bir koyun görünümüne benzer hale getiriyor. Ben buraya bir Enderman koysam bile onun görünüşünden anlayacaksınız ki bu da bir koyuna benziyor. Ama sadece bu da değil. Eğer böyle bir köye gelirseniz burada köylülerin bile koyuna benzediğini görebilirsiniz ki hepsi de gerçekten bayağı komik duruyor ama bunlar da yetmiyorsa o zaman bir Nether'a gelebilir ve bu Nether'daki gazların da aynı şekilde koyuna dönüştüğünü görebilirsiniz. Hatta kediler bile, ben dönüşmedim ama hatta Ender ejderhası bile bu şekilde koyuna dönüşüyor ki gerçekten bu bence bayağı bir saçmaydı. Ve evet, tabii ki End'in her yeri de bu şekilde koyuna dönüşmüş Enderman'lerle dolu. Bayağı iyi ya. Sıradaki modumuz sayesinde artık Ender ejderhasıyla kapışmak biraz daha eğlenceli ve farklı bir hale geliyor. Biraz da saçma oluyor. Artık ejderhaya vurmak yerine şu şekilde ekranda gösterdiği yön tuşlarına basmanız gerekiyor. Mesela şu an yapmayı deneyeceğim. Tabii ki kolay değil bu arada. Şöyle denemeye çalışıyorum. Bir tane vurdum. Tamam. Sıradaki saçma modumuz ise bu yatak botları. Şu şekilde teknelerimizi artık yatarak sürebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bakayım. Evet, normal bir şekilde bakabiliyorum ve aynı zamanda bu tekneleri yatak şeklinde de kullanabiliyoruz. Aslında bu bana pek saçma gelmedi ama şu yatışından dolayı birazcık saçma diyeceğim. Ve tabii ki bu modda bir sürü farklı tahta türünün yataklı tekneleri ve hepsinin de farklı renkleri bulunuyor. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi hepsinin farklı farklı renkleri ve yatakları var. Şu şekilde istediğiniz bir tanesini seçip böyle yatarak sürebilirsiniz artık ve tabii ki artık yeniden canlanma noktası da ayarlayabiliyorsunuz. Tıpkı normal bir yatak gibi. Ama tabii ki Köylüler şu şekilde teknenizi ve yatağınızı çalabilir. Buna da dikkat edin. Kalksana kardeşim. Ve evet, kaldıramıyorsunuz bile. Gerçekten inanılmaz. Sıradaki saçma modumuz ise bu yatağımıza yatan köylüler için gerçekten çok ideal bir mod. Çünkü şu şekilde oyuna kornalar ekliyor. Evet, şimdi buna birazcık rahatsızlık verme vakti. Şu şekilde bayağı bir kulağını. Kalksana kardeşim artık ya. Daha korna çalıyorum sana, daha ne yapmam lazım benim? Böyle bir tane de farklı palyaço kornamız var. Buna bastığımız zaman da bakalım ne oluyormuş. Evet, bildiğiniz palyaço gibi ses çıkartıyor. Tabii bizim palyaço değil. Aslında bunlarla güzel müzikler de yapılabilir. Diğer boynuzlardan farklı olarak bence oyuna bayağı güzel bir ses havası katıyor. Yok, sanırım bu şekilde asla kaldıramayacağız. Ama iyi rahatsızlık verdik. Sıradaki saçma modumuzda ise şu şekilde eğer ben bir ağaç kırmaya çalışırsam. Aa, bir dakika, ne oldu? Bacağım, bacağım kırıldı. Hayır, bu modda gerçekten çok fazla saçma şey var. Öncelikle şu bacağımızı iyileştirmemiz lazım. Bir saniye. Tamam, iyileştirmeyi başardım. Şimdi eğer bir ağacı kırmaya çalışırsam, kırdığım zaman ne oldu? Koluma kıymık battı. Evet, gerçek hayattaki gibi ağacı kırmaya çalıştığımda koluma kıymık batıyor ve benim bunu çıkartmam lazım. Ah, tutturmayı başardım. Tekte yaptım hep de. Ama tabii sadece bu da yetmiyor. Şu şekilde az önce de yukarıdan düşmüştüm. O yüzden bacağım kırık olduğu için ona da bir yara bandı eklemem gerekiyor. Gerçekten çok saçma bu. Tamam, bunu da yapmayı başardım. Şimdi buradan bir tane crafting table yapacağım. Şu şekilde crafting table'ımızı yaparsak, evet, ekranda artık böyle garip şeyler çıkmaya başlıyor. Ve evet, bu modun olayı da bu. Ekranda çok garip şeyler çıkabiliyor. Yine bir kıymık battı ve bu sefer çıkartamadım. Hop. Tamam, çıkartmayı başardım ama ekranımda bu sefer de garip garip reklamlar çıkmaya başladı. Bunlardan nasıl kurtulacağımı bile bilmiyorum. Bu şekilde çubuk yapsam en azından. Evet, ekranım birazcık bayağı bir karman çorman olmaya başladı. Gerçekten bunlardan nasıl kurtulacağım? Evet, bu mod sayesinde gördüğünüz gibi yara bantları çıkıyor. Elimize kıymıklar batıyor. Ekranda reklamlar çıkıyor. Bak, arkada bir tane daha reklam çıktı. Ne reklamı o? Super Mario reklamı çıktı. İnanamıyorum ya. Abi nasıl kurtulacağım ben bunlardan? Mesela bu reklamı izlemek zorundayım. Kapatabiliyor muyum? Kapatamıyorum da. Adam Super Mario reklamı koymuş. Sanki telefonum var da oyunda. Ve ben hareket ettikçe muhtemelen daha çok ayağıma yara bandı basmaya çalışacağım. Evet. Şu an ekranımın her yeri gerçekten reklamlarla dolu. Ve nasıl kurtulacağımı inanın ben bile bilmiyorum. Tamam, tekrardan başladım. Bu sefer artık reklamlardan kurtulmam lazım. Evet, ağacın yaprağını kırdığım için elime kıymık battı. Ve şu an bunu çıkarmakta gerçekten çok zorlanıyorum. Şimdi reklamlar çıktı. Ayağım tekrardan yaralandı. Gerçekten bu modda oynamak imkansız gibi bir şey. Abi bu modu kim yaptı? Sıradaki modumuzda ise köylüleri soyabiliyoruz. Eğer şu şekilde silahınızı bulursanız ve bunu köylülere doğrultursanız korkudan böyle terlemeye başlıyorlar ve onları soyabiliyorsunuz. Sadece onların silahınızı doğrultmanız lazım. Bakın, korkudan terlemeye ve hasar almaya başladı. Şu an onu soyuyoruz. Ve evet, bütün <laughs> kıyafetlerini çıkardı, zümrütlerini de bana verdi ve ortalıktan <laughs> kaçmaya başlıyor çıplak bir şekilde. Tam bunu da soyalım hemen. Bakalım bundan ne çıkacak. Bunu da soyduk.
Oo, bundan güzel yemekler falan çıktı. Sanırım bu birazcık yasaklı bir şey ama ne yapayım? Normalde bu köylülere üzülürdüm fakat baktığınız zaman genelde onlar bizi soyuyor. Oo tamam, demir golemi çok sinirlendirdi. Kaçalım buradan. Sıradaki saçma modumuzda ise üstünüzde fazla ağırlık taşıdıkça şu şekilde üstten basık olmaya ve terlemeye başlıyorsunuz. Evet, size garip geliyor olabilir ama envanterimde şu anda şu kadar bir kırık taş var ve ben bayağı ağır şeyler taşıyorum. Ve taşıdığım şeylerin ağırlığı arttıkça şu şekilde daha da basıklaşmaya başlıyorum yukarıdan böyle. Şu demiri alırsam o çok fazla oldu sanırım, patlayacağım. Patlayacağım. Patladım, evet. <laughs> Bu modda eğer üstünüze şöyle fazla fazla eşyalar alırsanız gitgide ağırlaşmaya başlıyorsunuz ve bir yerden sonra da şu şekilde patlıyorsunuz direkt. Bildiğiniz gerçek hayattaki mantık. Bunları topladıkça, ağırlaştıkça daha da basık hale geliyorsunuz ve terliyorsunuz. Bunları taşımanız sizin için daha zor hale geliyor. Ve gerçekten bayağı bir komik duruyorsunuz. <laughs> Sıradaki saçma modumuzda ise şu şekilde pancar çorbasını içtiğimiz zaman etrafı garip bir şekilde görmeye başlıyoruz. Şu an ne olduğundan emin değilim ama sanırım etrafın renkleri gitti. Mavi renkler ve birkaç farklı renkler daha griye döndü. Tekrardan bunu içersek bakalım, evet, etraf biraz daha bulanıklaşıyor. Tabi bu ayar eskiden Minecraft'ta vardı, Super Secret Settings diye bir şey. Bu çorbada aynen bunu yapıyor. Şu şekilde her içtiğinizde etrafı çok farklı değişik şekillerde görmeye başlıyorsunuz ki bazılarında gerçekten oynanması bayağı bir zor hale geliyor. Bir daha içersem evet, şu an bayağı normal duruyor her şey aslında. Oo, bu sefer tam. Gerçekten minecraft şu anda tam olarak piksel bir oyuna dönüşmeyi başardı ve şu an gerçekten bayağı bir kaliteli oldu. Tek farkı bulanık olması. Şöyle birkaç tane daha içtiğimizde farklı farklı şekillerde görebiliyoruz. Mesela karikatür yaptık oyunu. Yine bulanıklık yaptık. E, renkler tersine dönüyor. Evet, şu an Creeper gözüyle görüyoruz. Oo. Oo tamam, başımız dönüyor gibi oldu bu seferdeki. Gerçekten birazcık mide bulandırıcı sanki ha, ne dersiniz? Bunu pek beğenmedim. Evet, bu biraz daha iyi oldu değil mi? Sanırım bu çorbadan daha fazla içmesem iyi olacak. Sıradaki modumuz ise fizik modu. Bu mod sayesinde şu şekilde gösterecek olursam oyuna gerçekçi fizikler ekleniyor. Eğer ben bu evin şu şekilde bir altını kırarsam böyle gerçekçi bir kırılma efektiyle yukarıya doğru kırılıyor ve evin gerçekten neredeyse yarısı kırılmaya başlıyor. Şöyle altını tamamen kırmaya çalışırsak bakalım, evet, evin kendisi tamamen yok oluyor şu anda. Oha! Gerçekten bayağı güzel gerçekçi bir görüntü olmuş. Tabii minecraft için bence yasaklı olması gereken bir şey. Oha, kapının düşüşü bayağı iyiydi. Hala açabiliyor muyuz? Sanırım hayır. Evet, yere düşüyorlar, ardından kırılıyorlar ama bu modla eklenen tek şey bu değil. Eğer siz normal minecraft oynar gibi oynarsanız ve şu şekilde yukarıya doğru çıkıp yanlara doğru giderseniz, şöyle çıktığınız zaman bunu alttan kırarsanız normalde sadece bunun kırılması lazım değil mi? Hadi bunu bir test edelim.
Kırdım. Ve üste doğru hepsi tek tek kırılmaya başlıyor ki artık bu modla oynarken normal Minecraft oynuyor gibi oynayamazsınız. Sanki gerçek hayatta gibi oynamanız gerekiyor. Ve eğer hayvanları öldürmek isterseniz de şu şekilde vurursak, evet, hayvan <laughs> takla atarak yere düşüyor. <laughs> Bu bayağı komik bir hareketti. Şu şekilde denize gelirsek de suyun birazcık dalgalı olduğunu fark edebilirsiniz. Tıpkı gerçek hayattaki denizde olduğu gibi. Ve şöyle teknemizin önünden de suyun fışkırtma animasyonları da çıkıyor ki gerçekten bayağı güzel aslında. Ama tabii ki artık su koyarken de dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü suyun da diğer blokların olduğu gibi gerçekçi animasyonları bulunuyor. Şu şekilde camların ve evin tamamen kırıldığını görebilirsiniz su yüzünden. Gerçekten birazcık da tehlikeli bir mod açıkçası ve suyun içinde bloklar da şöyle gerçekçi bir şekilde havaya doğru çıkıyor. Oğlum çok güzel lan bu mod. Ve tabii ki eğer bir T N T'yi patlatmak isterseniz de buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bilgisayarınız patlayabilir çünkü. Görelim. Oho! Çok güzel bir efekt ortaya çıkarıyor. Bu kesinlikle bayağı iyiydi. Sıradaki modumuzda, sıradaki modumuzda <laughs> evet, bu şekilde kafamızı en arkaya kadar çevirebiliyoruz. Yani kafamızı artık istediğimiz gibi böyle çevirebiliyoruz ki birazcık garip duruyor. Yani sanki sanki kemiğimiz kırılıyor gibi. Hani şuraya kemik kırılma sesi gelse hiç de fena durmaz. Yani şuna baksanıza, gerçek hayatta bunu yapamazsınız bile ama normalde oyunda da yapamazken bu mod sayesinde yapabiliyoruz. Şu şekilde normal görüş açısından bakarsak da şöyle kafamızı istediğimiz gibi çevirebiliyoruz ki gerçekten garip bir özellik ama bununla ilgili güzel bir özellik daha var. Elytra ile uçarken de aynı şekilde bunu kullanabiliyorsunuz ki şöyle döndüğünüz zaman tamamen tepe taklak dönebiliyorsunuz ve dünya da birazcık böyle fark ettiyseniz yuvarlağımsı duruyor. Ters olarak baktığınız zaman şöyle normal bakış açısında da yapacak olursak da yine aynı şekilde güzel bir dönüş yapabiliyoruz ki gerçekten bu Elytra kullanımı açısından bence bayağı havalı bir mod aslında ama kafamızın dönüşüne bakarsak birazcık da saçma olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki modumuz sayesinde artık farklı mobların kılığına girebiliyoruz. Şu şekilde moblarımız birkaç şansla şöyle kıyafetlerini düşürme şansı buluyor. Yani kemiklerini düşürme şansı. Bunları giydiğimiz zaman da onların kılığına girmiş oluyoruz. Mesela ben şu an bir pembe kedi iskelete dönüştüm. Yani bildiğiniz iskeletler beni görse muhtemelen tanıyamaz ki elime bakın. Gerçekten de iskelet oldum. Acaba Creeper böyleyken bana saldırır mı? Saldırıyormuş, evet. Ya iskeletlerden nefret ediyor ya da elimde yay olmadığından dolayı anlamış olabilir. Eğer şu şekilde kafamızı çıkartırsak da bütün vücudumuz iskeletken kafamız kendimiz olabiliyoruz ki gerçekten komik bir görüntü aslında. Daha farklı şeyler çıkartacak olursak da mesela kollarımızı çıkartalım, bacaklarımızı da çıkartalım ama göğsümüz şu şekilde iskelet kalsın. Bayağı güzel duruyor. Eğer istersek kendimizi şu şekilde bir zombiye de çevirebiliyoruz. Şöyle kaskımızı da çıkaralım hatta. Vücudumuz zombi kalsın ama kafamız kendimiz olalım ki Beynimizi yememişler ama vücudumuzu bir şekilde ele geçirmeyi başarmışlar gibi bir görüntümüz olsun. Şöyle Creeper'a da vuralım azıcık zombi şekilde. Hatta bunlardan mesela zırhımı çıkarsam sadece kollarım ve bacaklarım zombi olarak kalıyor. Ve eğer Enderman'e dönüşecek olursak da yani aramızdaki boy farkı bayağı bir belli açıkçası. Gerçekten Enderman kılığına girmeyi başardık da sanki boyumuz birazcık kısa kaldı gibi ya. Ve gözlerimiz de parlamıyor. Ama sanırım bacaklarımız aşağıda kalıyor. O yüzden yani mantıklı gibi. Acaba Enderman bize bir şey yapar mı şöyle baksak? Evet, yapıyormuş, tamam. Hiç uğraşmayalım, gerek yok. Mesela Enderman kılığındayken kafamızı çıkarsak nasıl olur? <laughs> Evet. Oha, çok saçma bir görüntü oldu ama bu. Yani bayağı rahatsız edici oldu bence ya. Zırhımızı da çıkarsak sadece kollarımız ve bacaklarımız olsa gerçekten mutant gibi bir şeye dönüşüyoruz. Ve bacaklarımızı çıkarttığımızda da sadece böyle uzun kolları olan değişik bir kediye dönüşüyoruz. Evet, bu sefer de piglin kılığına girdik. Yani beni pek beğeneceklerini zannetmiyorum ama deneyelim hadi. Yok yok, hiç hoşlarına gitmedi bu. Dur kaskımızı takalım bari. Kaskımı taksam ben de sizdenim ama. Yok, çok çabuk anlıyor bunlar. Bir dakika, bir tanesi beni koruyordu. Yok, o da bana saldırmaya çalışıyor. Abi ama neden? Tamam, kaskımı çıkardım, sizden değilim. Zaten kıyafetleriniz de bayağı çirkinmiş. O zaman alın size zombileşmiş piglin. Normal piglin vücudunda ama zombileşmiş şekilde. Bakalım bu daha çok hoşlarına gitmedi. Gerçekten bayağı bir sinirlendirdim sanırım onları. Aslında korkmaları lazımdı benden. Ve evet, bu şekilde farklı farklı mobların vücut parçalarını da böyle kombinleyebiliyorsunuz ki gerçekten ortaya bayağı saçma görüntüler çıkıyor. Sıradaki saçma texture pack'imiz ise bu Creeper. Evet, normal Creeper'dan farklı olarak böyle hizmetçi kıyafeti giymiş gibi gözüken bir Creeper. Yani texture pack'imiz bunu bu şekilde yapmış. Neye yaptıklarına dair en ufak bir fikrim yok ama gerçekten bayağı bir saçma. Ve açıkçası bu onun da pek hoşuna gitmiş gibi gözükmüyor. Baksanıza yürüyüşü bile birazcık değişti, böyle hizmetçi gibi yürüyor garip bir şekilde. Yani en azından Creeper'a biraz daha tatlılık katmış ama hayatta kalma moduna geçersem ne olacağı her türlü belli değil mi? Sıradaki texture pack'imizde aksolotlularımız artık birazcık daha büyük. Azıcık sadece. Azıcık. Birazcık, evet. Aksolotlularımız artık bu şekilde kocaman, kaslı, devasa oluyor. Gerçekten bu kadar fazla kaslı olan aksolotlularımız aynı zamanda artık bizi koruyor. Eğer şu şekilde etrafında yaratıklar varsa da onları saldırıyor ve bizi onlardan korumaya başlıyor ki gerçekten bunun yenileceği bir şey olduğunu bile düşünmüyorum ben. Baksanıza, etrafına kaç tane iskelet koysam bile hepsini öldürmeye yetecektir. Çünkü gerçekten bu görebileceğiniz en güçlü aksolotlulardan bir tanesi. Sıradaki saçma texture pack'imizde ise sadece etrafta birazcık gezmemiz herhalde yeterli olacaktır. Şurada bir şey gördüm bakayım. Köylünün burnuna bakın, gerçekten bu birazcık fazla mı uzun olmuş? Evet, bu texture pack'te her şey birbirine karışmış bir şekilde <laughs> ve evet, osuruk sesleri çıkıyor. Abi ne olur osuruk olmasın artık ya. Ben osuruk sesi duymaya dayanamıyorum artık, yeter. Köylü sen mi osurdun? Niye osuruyorsun? Koyunda normal bir şey var mı bakıyorum ya da anormal bir şey var mı? Koyunumuz gayet <laughs> normal duruyor ama o ses neydi ya? Aa, ineğimiz?
Ne oldu? Bir şey osurdu. İneğimizin bacakları bayağı bir uzun olmuş. Evet, bu birazcık garip duruyor. Yani çok değişik ama nereden vuracağım ki? Vuramıyorum bile. Osuruyor. Her şeyi osuruyor şu an etrafımdaki. Domuza bakarsak yani domuzlu... <laughs> Ne olur osurmasın. Yani domuza domuz demeye yemin ederim bin şahit ya. Adamın üç tane kafası falan var. Bacakları falan yamulmuş ve osurmaya devam ediyor. Bak ben vurdukça osuruyor. Domuzmuş bu arada osuran. Şimdi onu öldüreceğim ama kılıcımızda birazcık gariplik var. Evet, bunu da fark ettim. Neyse, öldürmeyi başardım en azından. Şöyle bakacak olursak yani her şey tersine dönmüş gibi. Farklı canlılardan mesela Ghast'ta herhangi bir değişiklik var mıdır diyecektim. Şurasında bir tane kedi yüzü var. E, evet, her tarafında bir tane kedi yüzü var. Mesela bir tane zombi koysak, şöyle baksak. Evet. Yani sen yanmayı ve ölmeyi hak ettin bence. Kardeşim bu tip ne ya? Bir tane iskelet çağırsak peki? O da aynı şekilde yine kafası böyle değişik uzaylıya dönüşmüş. Creeper çağıracak olursak da Creeper'ların boyu sanki birazcık kısalmış gibi, ne dersiniz? Peki Enderman. Enderman'i çok merak ediyorum. Enderman lütfen. Oo, biraz korkunçmuş bu arada. Oha, bunu iyi yapmışlar. Valla elime gelen tüm yumurtaları deniyorum. L A'ler mesela bir tane kavanozun içinde sıkışıp kalmışlar. Axolotl'lar ağızları açık bir şekilde. Pek bir fark yok ama ağızları biraz komik duruyor. Yarasalara bakalım. Yarasada garip bir şey var. Birkaç tane koyarsam görebilirim. Gözlerinde bir gariplik var, anlamıyorum. Arılar, arılar bari normal olsun. Abi bu ne? Sivrisineğe dönüşmüş arılar. Blazer de aynı şekilde. Kollarına bak, suratına bak. Ne yaptınız oğlum bunlara? Devenin ayakları havada, sanki at gibi, kendini at sanmış. Kedilerin niye ayakları hem sırtında hem de aşağıda? Abi inanılmaz. Mağara örümcekleri, tavuklar. Aha. Bir dakika, tavuklar normal. Sonunda normal bir şey. Koyunlar ve tavuklar normal arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Peki ya örümcekler de aynı mı? İyi bari örümcekler de normalmiş. Sadece tek merak ettiğim bir şey var. Umarım bu düzgündür. Umarım bunu bozmamışsınızdır. Abi adama makyaj yapmışlar ya. Bu kadar da olmaz ki ama. Ejder su. Yemin ederim bunun adı bundan sonra Ejder su. İnanılmaz.